The Independent Türkçe'den herkese selamlar. Ben Umut Ataseven. Ara ara buradan Geçmişin Sesi adlı podcast programıyla sizlere sesleneceğim. Yaptığım çalışmalarla geçmişe ilişkin gerçekleri gün yüzüne çıkarmaya çalışıyorum. Ama benim yanıtlayamadığım, karanlıkta kalmış birçok soru var. Hazırsanız bir nebze de olsa bu soruların cevaplarını bulmaya çalışalım. Öte yandan daha iyi bir şey olmadığında diğer birçok nesne silah görevi gördü. Şamgar'ın altı yüz Filistinliyi baştan çıkarıcı bir şekilde bir öküz üvendirisiyle vurduğu söylendi. Filistinliler tepenin üzerinde göründüğünde belki de öküzleriyle çiftlik yapıyordu. Öküzü sürmeye teşvik etmek için bir ucu sivri ve bazen metal uçlu yaklaşık iki veya üç metre uzunluğunda bir çiftlik aleti mevcuttu. Diğer uç pulluğa karışan pıhtıları çıkarmak için bir kazıyıcı ile şekillendirildi. Şamgar'ın kahramanca başarısı, aşağı silahlarla zafer kazanması Yargıçlar kitabındaki kalıba uyuyor. Yargıçlar dört ve beşte Sisera'nın öldürülmekten veya yakalanmaktan kaçınmak için savaş alanından nasıl kaçtığını öğreniyoruz. Jael'in çadırına geldi ve ona güvenlik teklif ediyor gibiydi. Ancak yorgunluktan uyurken bir çekiç ve çadır kazığı aldı ve kazığı tapınağından geçirdi. Kullandığı çekiç muhtemelen taştan yapılmıştı ve çadır tahta bir nesneydi. Gideon, Midyanlarla savaşma göreviyle karşı karşıya kaldı. Kadınları, çocukları, sığırları, develeri ve çadırları olan büyük kampları vardı. Bu da en büyük zayıflıklarının sürpriz bir saldırıyla kolayca panikleyebilmeleri olduğu anlamına geliyordu. Gideon'un kullanmayı seçtiği strateji tam da buydu. Bu da neden bu kadar küçük bir üç yüz kişilik güç kullandığını açıklıyor. Kuvvet ne kadar küçükse sürpriz bir saldırıda tespit edilme şansı o kadar azdı. Gideon birliklerini üç bölüğe böldü ve Midyanlı kampın üç tarafının her birine bir bölük yerleştirdi. Muhtemelen arazinin en sorunlu olduğu doğu yakasını açık bıraktı. Böylece hayatta kalanlar kaçarlarsa zor zamanlar geçireceklerdi.
Gideon, Midyanların hepsi uyuyana kadar bekledi, karanlığa ve gece koşullarına alışkın olmayan yeni nöbetçiler göreve gelene kadar bekledi. Sürpriz bir saldırıda koordinasyon kesinlikle gerekli olduğundan, kimsenin yanlış bir başlangıç yapmamasını sağlamak için saldırıyı kendisi işaret edecekti. Onun işaretiyle herkes kavanozu çarçaladı, trampetini çaldı ve bağırdı. Gürültü Midyanları panikletti, çadırlarından dışarı baktıklarında çadırları yakmak için kolayca kullanabilecek ve böylece paniği arttıracak titreyen meşaleleri gördüler. Büyük bir düşman kuvveti tarafından kuşatıldıklarından korkan Midyanlılar, şaşkınlık içinde kılıçlarıyla birbirlerine düşerek kaçmak için koştular. Sürpriz saldırı mükemmelliğe ulaşmıştı ve Gideon savaşı kolaylıkla kazanıldı. Bir kadın tarafından Abimelek'e karşı alışılmadık bir silah daha kullanıldı. Tebez'e saldırdığında bütün insanlar şehrin kulesine kaçtı. Kulede güvende olan kadın Abimelek girişine yaklaşana kadar bekledi, sonra kafasına bir değirmen taşı düşürerek onu ölümcül şekilde yaraladı. Bir değirmen taşı normalde yaklaşık beş ila sekiz santimetre kalınlığında ve elli santimetre çapındaydı. Samson da ortodoks silahları kullanmadı. Kükreyen bir aslan tarafından karşılandığında hiç silahı yoktu. Çıplak ellerini ve kaba gücünü kullanarak aslanı sanki yumuşak bir genç keçiymiş gibi parçaladı. Başka bir olayda Filistinlere teslim edildiği için silahsızdı. Bir eşeğin taze çene kemiğini aldı ve onunla bin Filistinliyi öldürdü ve onu bir kulüp gibi kullandı. Başka bir vesileyle Samson, Filistin topraklarında bir fahişeyi ziyaret etmek için Gazze'ye gitti. Gece olduğu için Filistinliler şehir kapısını onun üzerine kapattılar. Kahraman ayrılmaya gittiğinde kapının kapalı olduğunu gördü, yılmadan kapı direklerini ve kapının kendisini yukarı çekti ve şehirden kurtuldu. Bir şehir surlarıyla büyük gurur duyacağından eylemi vatandaşlar için büyük bir aşağılanma olacak ve burayı geçici olarak savunmasız bırakacaktı. Sonunda Samson hayatının sonunda ellerini ve kollarını Filistin tapınağının sütunlarına devirmek için kullandı. Ve böylece kendisini ve üç bin Filistinliyi onunla birlikte öldürdü.